Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sinan Oğan resmen birleşti. Başkan Erdoğan Sinan Oğan'la bir araya geldi. Görüşme olumlu geçti. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerine on gün kala flash bir gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sinan Oğan'ı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on dört Mayıs'ta gerçekleşen seçimlerde Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sinan Oğan'ı kabul etti. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan Oğan'la bugün Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ata İttifakı adayı Sinan Oğan'la Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde elli dakikalık bir görüşme yaptı. Oldukça olumlu bir havada geçen görüşmeyle ilgili hafta içi detaylı bir açıklama yapılması bekleniyor. Sinan Oğan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yüzde beş virgül on yedi oranında oy almıştı. C N N televizyonundan Becky Anderson'ın sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sinan Oğan için Oğan ikinci turda yarışmıyor. Bu iş bitti. İkinci turda Erdoğan ve Kılıçdaroğlu var açıklamasını yapmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, geçtiğimiz pazar günü tüm dünyanın gözünü diktiği Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimleri yapıldı. Erdoğan yine tarihi bir oy alarak Türkiye'de birinci parti ve birinci aday olarak öne çıkmayı başardı. En yakın rakibi olan Yedili Masa'nın ittifak ortağı ve Cumhurbaşkanı adayı olan Kemal Kılıçdaroğlu'na yüzde altı fark attı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.